Ben Fırat Kaya, Grup Yorum emekçisiyim. Grup Yorum emekçisi olmaktan da gurur duyuyorum. Grup Yorum bu ülkede 36 yıldır devrimci sanatı, halkın türkülerini savunan ve bunu bedel ödeyerek savunan bir grup. Ben de burada yer almaktan mutluyum. Bir hafta önce şunu öğrendim. Bazı evler basılmış, arandığım gerekçe gösterilerek orada ismim söylenmiş. Grup Yorum terörize edilmeye çalışılmış. Ama bu asla halkın kabul ettiği bir şey değildi. Grup Yorum terörist olarak bu ülkede bellenmedi, bellenemeyecek. Dünyada konserler veren, Türkiye'de milyonları bir araya getiren bir grup, halkı bir araya getiren bir grup terörist olarak hiçbir zaman bellenmeyecek. AKP'nin çabası boşunadır. Bizim ne yaptığımız bellidir. Biz halk için sanat yapıyoruz. Bu yüzden bu çabalardan vazgeçilmelidir. Halkın sanatçıları asla terörist olarak halkın gözünde bellenemeyecek. Grup Yorum halktır, susturulamaz.